Seni neden unutamadım biliyor musun? Çünkü senden sonra gelen herkes senden çok sonra geliyordu. Yerine koymak istediğim hiç kimse sen olmayı başaramıyordu. Sevemiyordum senin gibi. Dokunamıyordum. Benden bir parçaymış gibi hissedemiyordum hiç kimseyi. Sen, sen aşk yanımdan sakat bıraktın beni. Hayatımızdan sayısız kişiler geçecek belki de. Sayısız seni seviyorum diyeceğiz başka başka insanlara. Sayısız defa öpüşeceğiz farklı dudaklarla. Sayısız gecelerde birbirimizin adını sayıklayacağız başka birilerinin koynunda. Çok sevdiğimizden unutamayacağız birbirimizi. Çok sevdiğimizden ayrılmış olacağız zaten anlatacak kimsemiz olmayacak. Anlamalarını zaten hiç beklemeden susacağız. Hatırlayacağız birbirimizi, birbirimizden hiç haberimiz olmadan. Çünkü biz çok yarım kaldık birbirimize. Gücüm yetseydi eğer, elini bırakmaya şu elimi dirseğime kadar kalbime sokup, Çöküp atardım seni Ya da imkanım olsaydı Senin defalarca girdiğin gibi Kendi aklıma girip Kovardım seni beynimden Çekip çıkarmak istiyorum kendimi senden Nefret etmek Ya da hiç hatırlamak bile hatta Ama elimde değil işte Yapamıyorum Seviyorum ve unutamıyorum. Ben kelimelerin kifayetsiz kaldığı o yerdeyim. Anlatılamayacak kadar büyük bir boşluktan düşüyorum hala. Sonu gelsin istiyorum artık bu derin acının ve çakılayım istiyorum dünyanın bütün gerçeklerinin göğsüne. Anlamak. Anlamak istemediğim her yalanın katı yüzüyle yüzleşmek istiyorum. Kabullenmek istiyorum bütün olasılıksızlıkları ve bir daha gelmeyecek deyip sıyrılmak istiyorum hayalinden. Sıkıca sarılıp kendime ağlamak istiyorum hıçkıra hıçkıra. İsyan etmeden, küfretmeden, seve seve kurtulmak istiyorum senden. Sana kızgın değilim, kırgın da bitmesi gerekiyormuş ve bitti. Hepsi bu. Üzülmedim değil. Hala canım nasıl yanıyor bilemezsin. Biliyorum ki böylesine derin bir acının nedeni tarifsiz bir mutluluğun bitmesiydi. Her şeye rağmen hayatıma uğradığın için çok ama çok teşekkür ederim sana.